Ne iyi etmişim de bu bisikleti almışım ya. Canım bisikletim. Ee, konuşan kedilerin yeni bölümü başlayacak Pati T V'de. Ben de senin sayende yetişeceğim. Sahip bugün konuşan kediler var mı?
Yok koçum.
Yok mu?
He yok.
Ne oldu, görüşürüz. Şu yeşilliğe de gıcık oldum vallahi. Al bakayım. Bir rahat bırakmadın adam rahat rahat birinci olsun. Kaza yaptıracaksın zorla adama. Oh be. Yemek yemek çok güzel de. İyi, bir de her seferinde şu tuvalete gitmek olmasa. İyi, neyse bu işi de hallettik. Şöyle bir de popomuzu sildik mi? Bu iş tamam.
Oğlum ne yapıyorsun orada?
Anam iyi, kaç oğlum kaç. Tabii böyle çok fazla TikTok videosu izlersen mi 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 yaparsın. İyi yanmış. Devreler yanmış.
Dostum bak bakayım benden sokak kedisi olur mu? Bak bakayım. Bak şimdi iyi izle. Ne yapıyorum? Hop. Ee, yok olmadı. Hop.
Sadece bunu mu yapabiliyorsun ya?
Ha yok yok. Ee, başka numaralarım da var bak. Zıplayarak hopluyorum. Nasıl?
Zıplayarak mı hopluyorsun?
Ha.
Kanka bence sen evde zıplamaya devam et. Vallahi geldiğinde iyi oldu ha. İyi oynarız biz seninle.
Ben seninle oynamak istemiyorum.
Zaten sen benimle oynamayacaksın. Ben seninle oynayacağım. Gel bakayım buraya.
Bir bırakır mısın anam?
Hop. Kanka iyi kızları gördün mü oğlum?
Gördüm kanka. Gözlerime inanamıyorum.
Bunlar bizim mahallenin kedisi değil bence. Hay Allah'ım bir yürü git. İyi, vermiyorum oyuncağımı. Bir düş yakamdan. Bana bak. İyi, sinirlendiriyorsun beni. Vallahi hayır hayır veremem vermem. Bak ya şunun tipine bak. Oğlum neye güldün bu kadar? Ben komik bir şey de yapmadım ki. Bak bak. İyi, gülmekten devrildi ya. Bana mı gülüyorsun anlamıyorum. Şşt, kime gülüyorsun? Hay Allah'ım ne sırnaşık faresin oğlum. Senin fare arkadaşların yok mu?
Yok abi. Hepsi beni terk etti.
E çok normal terk etmeleri. Çok sırnaşıksın çünkü. Sahip ne yapıyorsun? Anam iyi, top deliğe kaçtı. İyi, sahip iyi, kafam sıkıştı da.
Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Gel, gel. Dur, dur yardımcı olacağım.
İyi, sahip iyi, duyuyor musun beni? İyi, bir yardımcı olursan. İyi, bir yardımcı ol. Yavrucuğum sen neyin artistliğini yapıyorsun? Bir üflemelik canım var ya.
Bir üflemelik mi?
Evet. Hi, hatta üflemeden düştün.
Anam. Cemil abi hakikaten niye düştüm ben ya?
<laughs> Niye mi düştün? Demek ki sana fazla heyecan yaramıyor. Ama siz de hiç yardımcı olmuyorsunuz ki ya. Hi, yalnızlıktan çok canım sıkıldı. Şöyle karşıma alacağım sizi, iki sohbet edelim ya.
Oğlum manyak mısın sen? Biz balığız ya. Sudan çıktık mı ölürüz.
Ha, bir de öyle bir durum var değil mi? Ya fikrim geldi. Ölürseniz ben size suni teneffüs yaparım. Vallahi bak.
Ölürsek suni teneffüs mü yaparsın?
Hay Allah'ım girdiler içeri, beni de almıyorlar. Hi, ne oluyor orada acaba? Çok merak ediyorum. Ben meraklı bir kediyim.
Madem meraklı kedisin gel bakayım.
Anam.
Gel içeride bakarsın ne yaptığımıza.
Ee, bir dakika bir dakika. Hay Allah'ım ne bitmez çilem varmış. Ev ev değil korku tüneli sanki. Anam ışıklar da saçıyor. Arkadaşım e, birazcık öteye doğru gider misin acaba? Gidecek yerim de kalmadı. E, o zaman e, sen gitmiyorsun madem ben gideyim. Hadi görüşürüz, bay bay. Oy beni seven ellerine kurban olurum senin.
Sahip. Anam. Bu nasıl bir koku? Ayağım mıymış bu senin, Allah belanı vermesin. Oğlum sen de laf anlamaz bir köpeksin. kırk yılın başında bir yemek buldum.
İn oradan aşağı. Önce ben gördüm onu.
Vallahi ağzının ortasına yapıştıracağım şimdi ha.
Oy.
Aa, görüyor musun sen ya? Alt tarafı konuşan kedilerde bir tane videom yayınlandı. Meşhur olmuşum galiba. Ee, çizgi film mi yapmışlar ya? Adı neymiş? Tom ve Jerry. E Tom ben oluyorum galiba. <laughs> Bakalım bugün mahallede neler oluyor. Ha? Rıfkı abi evden çıktı. Hey, demek ki kendini atlayacak bina bulmaya gidiyor. Ne bitmez dokuz canı varmış arkadaş. Bir ölmedi gitti ya.
Rıfkıcığım seni Amerika'daki en yüksek gökdelene kargoluyorum, tamam mı?
Amerika mı dedin?
Aynen Amerika. Kutudan çıktığın an camdan fırlayıp atla koçum.
Oğlum ne Amerika'sı lan, ben Amerika'ya gidene kadar ölürüm.
Ölür müsün? E tamam, amacımız da seni öldürmek değil mi zaten?
Ee, bir dakika bir dakika. Ee, ben vazgeçtim. Kendime ben atlayacak yüksek bir bina bulurum. Bırak beni çıkar. Koca evde yer kalmadı sanki. Ah!
Adam, o da neydi?
Ne oldu? Niye gittin ya? Böyle iyiydik.
İyi miydik? Bir daha da yanına gelmem yemin ediyorum.
Ne oluyor ya? Anam. Hi. Sen de nesin ya böyle üzerime üzerime arkadaşım. İyi bir anam. İyi bir uzaklaşır mısın benden?
Dur koçum, senin bir battaniyeni örteyim.
Heh, sahip Allah razı olsun. Ee, oyuncağım nerede? Oyuncağım.
Oğlum hepsi sırayla, dur acele etme.
He, oyuncağım olmadan uyuyamıyorum biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, yeni yıkadık zaten.
Ee, yeni mi yıkadınız? E niye yıkadınız ki? O zaten tertemizdi. Getir getir. Heh. İyi getir iyice ağzıma sok. Bu nasıl bir koku? Şimdi kusacağım. Ne oluyor ya? Bu lastik top gibi dönüyor vallahi. Seni bir elime geçirirsem gel bakayım buraya. İyi. Vallahi elime geçiremiyorum, bari dengeni bozayım diyeceğim ama o kadar hareketli ki. Gel bakayım. İyi, yok. İyi, çok başarılı canım. İyi, bozamadım dengesini.
Gel buraya, kaçma.
Hop! Rüyanızda görürsünüz. Gözünüz şov görsün. Buradan böyle atladım mı televizyon sehpası. Televizyon sehpası mı? Anam!
Aha, televizyonu devirecek şimdi. <laughs>
Hay Allah'ım, bu nasıl bir sıcak ya Rabbim. İyi, ben bu buzdolabına giriyorum. Klimayı tamir ettirince söyleyin. Dışarı çıkayım, tamam mı? Şşt, ya kafesteki. İyi bak bak. İki ayağımın üzerinde nasıl duruyorum bak.
Ne var yani, ben de dururum Allah Allah.
Heh, gülerim ben buna. Kaç gündür koyun gibi geziyorsun dört ayağının üzerinde.
Koyun gibi mi?
Bırak bakayım o mouse'u. Alo, şşt, kime diyorum? Hi, sen beni geçen gün oynattırmadın arkadaşlarımla. Bağırma. Bağırma ya da bağır annen gelsin. İyi, yeterince oynadın sen, bırak. İyi, ben oynayacağım arkadaşlarımla Roblox. İyi, mouse aldı, ne yapıyor bu ya? İyi, dizide mi oynuyorsun? Senin gidisi bak. O zaman bu elini ısırıp bırakır mısın bilgisayarı bana? Ben de arkadaşlarımla Roblox oynayacağım. Bırak, bırak beni.
Biraz da arkadaşına mı versek acaba?
Arkadaşım mı? Hayır.
Amanın.
İyi, o diyete girdi, diyete.
Diyete mi? Yo, diyete falan girmedim ben.
Hiç sevmez bir de o.
Yo niye sevmeyeyim ya, çok severim.
Onun alerjisi var.
Alerjim falan yok, şu elini kafamdan çeker misin?
Eve temizlik robotu almaları da en çok benim işime yaradı yemin ediyorum ha. Evde tek başıma çok canım sıkılıyordu. İyi, ittir koçum. Heh, biraz çabuk şarjı bitiyor ama artık idare edeceğiz. Yürü git başımdan. İyi, bu kutu benim diyorum. Git kendine başka bir kutu bul. Zaten tırnağımda takıldı. Heh, tırnağım da kurtuldu. Bakalım seni kim alacak elimden. Sen ölmeyi bayılmak zannediyorsun galiba. Gel buraya. Bekler, görüşürüz. Bu merdiven de ne kadar yüksekmiş ya. Acaba şu tarafı daha mı alçak? Bir bakayım. Ee, vallahi burası sanki daha alçak ha. Burada bir şansımı deneyeyim. Allah'ım, Allah bismillah sana geliyorum ya Rabbim. Hay Allah'ım, yine başladık C, E, C, E. Ee, sahip ben daha kırk beş günlük kediyim. Allah aşkına gidip pazardan bana bir tane küçük top alsan oynamam için ne olur. Yok artık LeBron James. Ee, duvarımı delmiş o ya. Bana böyle geliyor. Bakayım. Hi, bakayım. Vallahi bana da dalacak diye de çok tırsıyorum. Hi. Aa, Deli Cemil bu ya. Hi, kaç oğlum kaç.
Evde çok canı sıkıldı diye dışarı çıkardık kedimizi, o da geldi burada uyuyor ya. Ben ama onu nasıl uyandıracağımı biliyorum. Bak bak. Bak şimdi.
Anam, iyi, ton balıklı ödül babası mı o? Bakayım sahip, bu kediler nereden çıktı bana söyler misin acaba?
Oğlum ne kedisi, onlar oyuncak.
Oyuncak mı? Hiç oyuncağa benzemiyorlar. Sanki üzerime atlayacaklarmış gibi. Çok üzgünüm anne. Bir daha yapacak mısın? Yok anneciğim. Söz mü? Söz veriyorum, bir daha yapmayacağım. Peki, söz veriyorsan kalkıyorum üstünden. Söz anne, söz. Oh be.
Nasıl kesim abi?
Bak ya, bir de nasıl kesim diyor. Oğlum sen yeni mi başladın? Onu tıraşa başlamadan önce soracaksın.
Ha pardon abi. Üstleri tamamen kısaltacağız değil mi?
Hay Allah'ım ya. Senin ustan nerede bakayım? Ee, bu Tom'un şapkası. Tom nerede? Allah! Ee, köpek balığı yedi deme bana sakın. Ee, köpek balığı Tom'u yediyse Jerry kimden kaçıyor? Aha Tom, köpek balığı yememiş demek ki. Bak görüyor musun? Bir de kameraya çekiyor. Oldu olacak, üzerimize süt dökün. Birazcık da mısır gevreği. Müşterilere servis edin canım.
Hay aklında bin yaşa, çok güzel fikir.
Nasıl yani ya? İyi, ben şaka yapmıştım biliyorsun değil mi sahip?
Yok yok vallahi çok güzel bir fikir, ben bunu uygulayacağım.
Uygulayacağım mı?
Evet.
Hay Allah'ım, durduk yere başımıza iş aldık görüyor musun? Sanki buraya yakışmadın ha. Şurada daha iyi duracakmışsın gibi sanki.
Bana saksı muamelesi yapamazsın. Saksı değilim ben.
Ha, biraz öyle oldu değil mi?
Evet. Saksı değilim ben, kuşum.
Amacım dekoratif bir kuş olmak kanka.
Nasıl?